Evet arkadaşlar, hepinize merhaba.
Merhaba.
Az önceki girişi beğenmediğim için saat 6 ve biz iftara geç kalacağız.
Herhalde.
İftara geç kalacağız.
Neyse, çok boş yaptım. Evet, şu an bizim kulübün şeyi var. Neyi vardı?
A few moments later.
İftar.
İftarı vardı. Oraya gidiyoruz. Tam tamına 1,5 saattir hazırlanıyorum.
He he he, bu okul için 7'de kalkıp buçukta hazırlanıyor.
Evet.
Bu ne?
Tamam da okula bu kadar süslenerek mi gidiyorum sence?
Süsleme, evet.
Ama artık süslenmiyorum.
Evet.
Birazdan kombinimi göstereceğim. Şu an çıkmamız lazım. Okey. Göstereyim.
Benim kombin de böyle.
Çok farklı. Neyse. Hadi bay bay.
Seni çekiyorum.
Ya sağ ol ya.
Ya.
<laughs>
Selam arkadaşlar.
Ay, kenara gel lan. <laughs> Allah.
Ölme
Evet arkadaşlar, biz iftara geç kalacağız. Ama dur.
Bugün böyle bir model yaptım.
Bak o kimin?
Beni arkadaşım aldı.
Kim verdi? Neydi lan kızın ismi?
Pelin.
Pelin Pehlivan.
Pehlivan.
<laughs>
Gel.
Balon. İşte benim yok da neyse.
Ben sana alırım.
Ya.
Kalmamış da olabilir yani.
Öyle olsun.
Herkes
Öyle gerek.
Ay, babamları bekliyoruz.
İçeriden talimat geldi.
Arabaya çarpacak.
Selamun aleyküm. <laughs> Vloguma el salla. <laughs> Merhaba. Evet. Anne selam ver.
Amin. Ale.
Ne var?
Dışarıdan talimat geldi, bir dakika. Be. Evet, vlog izleyenler şu an yarıda kapattı korkudan.
Nasıl güzel.
Tamam. Ben bir kayınbabama yemek götüreyim geliyor.
Ne?
Zehra'ya dedim.
Anlık yapmadık dur. Kaan gelmeyecek galiba. Kaan gelmeyecek.
Reklam değil. Marka gözüküyor ama reklam değil.
Kaan gelmeyecek.
Niye?
Kaan gelecek mi?
Çatalları ben kaşıkları.
Kaan kankim olmadan bir şey olur.
Ayran edin.
Yapayalnızım bu kalabalık ortasında.
Fatma Tekiranlık.
Biraz gergin anlar.
Baksana.
Bir şey olmaz. Aa,
Her günde karşıma çıkmıyorsun. Yeter lan. Deprem oluyor arkadaşlar, deprem oluyor.
Deprem var arkadaşlar, deprem var arkadaşlar, deprem var arkadaşlar, deprem.
Ne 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 ebi.
Ateytik seyidi.
Seyidi.
Yaladın mı? Yok.
Kurtlar sofrası.
Bir dakika flaşör için şunu bir karıştıracağım ben dibinden ağrı ya.
Vay vay. <laughs> Biliyor işini.
Rümeysa git kaç tane gitti say.
1, 2, 3. O tepsideki 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 39 tane. 39. Matematik profesörüyüm ya. 39 tane saydım. Sadece 39'a kadar sayabiliyorum. Kızımız yoksa bile oğlumuz bize hizmet eder. Baba bana aç bana bir...
Baba şunu aç baba bir.
Böyle hurma dağıtımı görülmedi ya. <laughs> Cilveli hurma reklamı. Ben kendimi çekerim.
Bir.
Benim kimseye ihtiyacım yok. Kendimi çekiyor muyum?
6, 5, 4,
Tam bu.
43.80.
43 80.
Evet, röportajımızdan hepinize merhaba sayın seyirciler. 7-8 senelik öğrencimiz Rümeysa Ün bize röportaj verecek. Merhaba Rümeysa.
Ehlen ve sehlen.
Kaç senedir buranın öğrencisisin ve iftarlarımızı biliyorsun.
Hepsine katılıyorum. Erkenden gelip hizmet ediyorum.
Hizmette sınır yok.
<laughs> Velilerimiz olsun.
Evet. Öğrencilerimiz olsun.
Öğrencilerimiz olsun.
Betül eblanız olsun.
Murat Tekin antrenörümüz olsun. Betül Tekin antrenörümüz <laughs> Arkadan tehdit ediyorum.
<laughs> Asla asla.
Gerçekten hepsinin emekleri üzerimizde çok. En başta Murat Tekin, Fatma Tekir ve Betül Tekir olmak üzere.
Heh.
Hepsine gerçekten çok teşekkür ederim. Hüdanur Toptan'a buradan çok selam ederim.
Evet, şu an karşımızda doğduğundan beri burada olan <laughs> Zehra Tekir.
İlk önce evde başlayayım sonra kulübe gelen.
Evet.
Tamam, sakin.
Evet, Zehra Tekir bize ve Zeynep Ün. O da ablasıyla birlikte geliyordu herhalde.
Burada da Semra ablamız. Bak, ama bak bu olmadı.
Burayı sansürleyeceğim.
Evet.
Evet, tek tek söyleyeceğim. Bir tane duygunu söyle. Bir tane duygu. Söyle.
Burayı çok seviyorum. Burası benim ailem oldu. İkinci ailem. Burası çok büyük bir aile. Gidenler de var. Daha yeni gelecekler de var. Şimdiden iftarımız kabul
Mübarek olsun.
Allah kabul etsin.
olsun. Allah kabul etsin. Nice nice
Abone olsun mu dedin?
Evet, bir de abone olun arkadaşlar.
kabul etsin.
Evet.
Abone abone.
Aboneyim abone, biletlerim cebimde.
Aboneyim, abone. Biletlerim cebimde.
Buranın niye 15 Temmuz biliyor musun?
Neden?
Çünkü hocamız bizi 15 Temmuz gecesi evimizden alıp <laughs>
Evet Semra abla, kulübümüzün en sevilen velilerinden.
Gördüğünüz gibi.
Evet. Evet Semra abla, bize duygularınızı anlatır mısınız?
Anlatamam.
Öncelikle çok isterdim ikinci ailem demeye ama ikinci ailem var. Burası üçüncü ailem kategorisine düşmüş bulunmakta. Şöyle, emeği geçen herkese teşekkür ederim. Allah kabul ederim.
<laughs> Allah kabul etsin.
Bu kadar.
Teşekkür ederiz. Alkış.
Kendimi koltuğun yanına park edilen kadın gibi.
Evet Sude. Sude kaç yıldır buradasın?
3 yıldır.
3 yıldır buradasın. Bize duygularını anlatır mısın?
Hayır.
Sordum.
A few moments later.
Merhaba, hoş geldiniz. Zehra Şekil.
Ya bak yeter ama.
Yapabilirsiniz dedi.
Kimim? Ben Betül Tekir'im.
Ayşe pardon.
Ayşe pardon.
<laughs> Ayşe. Merhaba.
Röportaj.
Yapacağız, bir durun ama ya.
2 hours later.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Adın ne?
Adım Betül Tekir.
Kaç senedir geliyorsun buraya?
Yarışmaya İstanbul'dan katılıyorum.
Adaylarım uzun boylu, 1.80 boylu, esmer.
1.80.
Evet.
Buranın iftarını her zaman biz hazırlıyoruz.
Evet.
Şak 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 şak.
Yani ellerimin lezzeti var burada.
Şak şak şak.
Evet. Ortamın şahaneliği. Burada kamera arkası. Kamera kaçıyor.
Kamera kaçıyor mu ya? Ya düşünsene.
İftar öncesi anlık. İftar öncesi.
<laughs> Evet, şu an yemeğimiz böyle. Çorba da var. Açıyoruz. Bunlar da açıyor. El sallayın vlog. Vlog yapıyorum yine. Elif abla hoş geldin. Hoş geldin. Vlogumu özlediniz mi?
Biliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Az önce dedim bana duyuldu attı.
Ne zaman?
Şurada söyledim, yemek taşıyordum, bana duyuldu attı.
Yemek taşıdığım için.
Hayır ya.
<laughs>
Seni beğenmedi. Elif abla el salla. Elif abla el salla. Hayır. Beni ağzımdan akarken çekti.
Bana aç bana bir. <laughs> Ne ablamı?
İftara geç kaldık.
Biz iftara geç kaldık. Bunlar iftara geç kaldı.
Evet arkadaşlar.
Yemeğe geç kaldık.
Bıngıl nerede?
Gelmemiş.
Aa niye gelmedi?
Aile salona gidecek.
Ay şu tere bak şu tere.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahillezi et'amena ve sekana ve cealena minel müslimin.
Çalış köle. Evet arkadaşlar.
Bir dakika anla ben yapıyorum. İftar sonrası anlık.
Ayağınıza sağlık. Lütfettiniz, geldiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Olsun.
Amin.
Teşekkür ediyorum.
Alkış. Alkış.
Afiyet. Hey.
Burası böyle olmuş. Pinar. Vloguma el salla hemen. <laughs> Bu sefer siz de varsınız. Evet. Siz de el sallayın. Merhaba. Merhaba Eymen. Oh iyi oluyor. İyi oluyor bak. Ya of tamam en şey sizsiniz ya. Şey oturmuş bir de şey gibi. <laughs> Dedikoduyu yakaladım.
Bu var ya bu. Bu var ya bu.
Bu kim? Ne? Neyi var onun?
Çok çalışıyor, çalışıyor, çalışıyor. Hiçbir şey yapamıyor, hiçbir şey.
Öyle demesek mi? <laughs>
Geleceğim bunu Ümmü gibi yerden yere vuracağım. Ümmü gibi.
Elif abla nereye?
Geliyorum.
Ha tamam.
Buradayım.
Buradasın. Benim kankiler burada ya. Merhaba diye. Merhaba. Merhaba. Büşra gelmiş.
İftar sonrası anlık.
Hello.
Yalnız bir şartla.
Küçük grubu gelsin.
Tamam. Ama gelen ilk önce ismini söyleyecek, ondan sonra vuracak.
Ya. 1, 2, 3 başla.
Erkek.
Kız.
Kız. Duru.
Yanlış.
Nereden bileyim ben o kadar kişinin ismini? Allah Allah.
Bunları çıkarsaydım.
Emine İzin.
Yanlış.
Tuğde.
Şu anda 15 Temmuz Spor Kulübü'nün akım videosu çektiğini görüyorsunuz. Murat hocamız orada bilemiyor. Ben muhabir Betül Tekir. İyi seyirler dilerim.
Erkek. Eskilerden. Buranın çok eski. Çok çok eski. Milattan 1, 2, 3 bir daha.
Şey mi? Sedat mı?
Buranın kuruluşundan Evet.
Bahadır mı? Rümeysa.
Evet doğru.
Rümeysa mı?
Evet.
Aa.
3, 2, 1.
Büyük. Şilan.
Hayır.
Değil mi? Fatma mı? Büyük kim kaldı ya?
Büyüdü.
Bayağı
Büyük Betül o zaman.
Evet. O nasıl düşüştü? Evet arkadaşlar, burası sağ yanı, bu sol yanı, burası sol yanı yani kalbi.
Gökçe ile Zeynep, Gökçe ile Sinan, Gökçe ile Betül Tekir.
Evet. İftar sonrası anlık ne? İftar sonrası anlık. İftar sonrası anlık. Bundan sonra herkesin hocası belli.
Fatma Tekir trip atıyor.
Bir trip anlık. Evet. Yok.
Hocamla çektim. Kızlar toplandık. Toplandık.
Burada yemek çalabilirdim ama işte Ramazan'dan dolayı mübarek ay olmaz. Günah.
Askı çalmaktan vazgeçtim.
Askı ve yastık çalmayla kaldık şu an. İnşallah Bir dahaki şehir dışlarında.
Bir dahakine. Aklım yapamadık
Bu da işte benim şımarık kızım.
Şımarık. Diğeri nerede?
Görüşürüz.
Gidiyor. Bay bay. 15 Temmuz anlık.
Duru anlık.
Duranlık. Evet, Murat Tekir hocamız. Duygularınızı alabilir miyiz?
Çok mutluyum.
Evet, biz de.
Bugün iftarımızı verdik. Güzel iftar oldu.
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin inşallah. Öğrencilerimiz güzel tekmeler attılar hocalarına. Yani bunu da unutmadık tabii. Derste hepsinin acısını çıkartacağız inşallah.
Derste bunları Aynen öyle.
İşte derste görüşmek üzere.
Görüşürüz. Kulübe gelmiyorlar.
Sevgili öğrenciler, sınav haftası sınav haftası diyorsunuz. Sabahçı olan öğlene kadar okulda, öğlen eve geliyor. Öğlenleyin çalışıp uyuyabilirsiniz. Ondan sonra akşam antrenman, bir saat antrenmana gelebilirsiniz. Ama telefona tık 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 telefon oynuyorsunuz.
Kadın haklı. Kadın haklı.
Öğrenci olanlar da öğlen okula gidiyor, akşam geliyor. Tamam hadi bir saat antrenman gelse, ilk bir saatte evde ders çalışsa, uyusa, sabah kalksa, bir yol gözden geçirse sınav bitti.
Sınav bitti.
Kadın haklı.
Bravo. Bir alkış.
Mesaj.
Anlat.
Evet. Sedat abi selamlar. Ya benim ağzım şiş yeter ya.
Durdurma. Sedat Bilen, tatamiye gelmeyen Sedat Bilen. İzmir'den Furkan bile anonsu duydu ama Sedat maalesef ki Silivri'de beni duyamadı. <laughs> Hakemlik hayatıma son verdirecekti bu çocuk.
15 Temmuz kapanış. Kapanmasın. Kapanış anlık. Kapanış anlık. Kapanmasın.